ACM Hacettepe YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Endüstri Mühendisliği 1. sınıf öğrencisi Buse Doğanay. Bugün Yiğit'le beraberiz. Hoş geldin Yiğit.
Hoş bulduk. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Nasılsın?
Ben iyiyim. <laughs> Teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
<laughs> İyiyim ben de, teşekkür ederim. Bize biraz kendini tanıtabilir misin?
Tabii. Ben Yiğit. Hacettepe 3. sınıftayım. Öyle çok bahsedecek bir şeyim yok aslında kendi <laughs> açımdan. Sadece Hacettepe'de okuyorum. 3. sınıfım. Diş hekimliğinde okuyorum. Bugün de elimden geldiği kadar diş hekimliği hakkında bilgi vereceğim. Hacettepe hakkında bilgi vereceğim. Sıhhiye Kampüsü hakkında bilgi vereceğim.
Şimdiden bu arada teşekkür ederiz. Hazır tercih dönemindeyken bize biraz kendi tercih dönemini anlatabilir misin?
Rica ederim.
Sen neler yaşadın bu süreçte?
Ben iki kere tercih dönemi yaşadım. Birinde 52 bin oldum. Çok sıkıntılı bir süreç yaşamadım. 52 bin olduğumda bile Hacettepe diş hekimliği yazdım ilk sıraya. Daha sonra ikinci tercih dönemimde de yine Hacettepe diş yazdım. Ama biraz şeyle karşılaştım. 11 bin sıralama yaptım. İnsanların biraz hani tıp yazsaydın, diş hekimliği ne yapacaksın? İşte statü olarak daha düşük falan gibisinden tepkileriyle karşılaştım ama en nihayetinde kendi araştırmalarım, kendi istediğim meslek, kendi mutlu olacağımı hissettiğim bir meslek olduğu için diş hekimliğini yazdım. Başka bölümde yazmadım zaten sıralamaya.
Aslında bu klasik bir şey. Yani hepimiz yaşıyoruzdur. Hani sıralamam bu kadar iyi, neden tıp yazmıyorsun gibisinden.
Aynen.
O zaman sen gerçekten severek geldin diş hekimliğine ve baştan beri de onu istiyormuşsun anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Aynen. Yani zaten aklımda tek diş hekimliği var. Tıp okumak istemiyordum zaten. Hani sıralamayı iyi yap, tıpa git. Zaten çok klasikleşti artık Türkiye'de. O yüzden pek sıcak bakmadım ona.
Evet, doğru.
Kendimi mutlu hissedebileceğim bir meslek, bir bölüm yazmak istedim. O yüzden de Hacettepe Diş Hekimliğini yazdım.
Peki şöyle bir şey sormak istiyorum sana. Sence diş hekimliği sevmeden yapılabilecek bir bölüm mü? Yani mesela sıralamam iyi geldi, diş yazayım diyerek yapılabilecek bir bölüm mü? Yoksa gerçekten sevmek mi gerekiyor?
Kesinlikle değil. Sevmeden yapılmaz. Çünkü Türkiye'de hiçbir meslek şu an öyle yapılmaz. <laughs>
Evet, haklısın.
Sevmeden çok zor. Çünkü alacağın miktar belli, maaş belli. Oralar tabii ileri seviye. Bölümde bile sevmeden okunmaz. Çünkü laboratuvar dersleri var, tıp dersleri yine var. Bu yüzden de sevmeden asla okuyamazsın. Sevmeden, kendin sevmeden okuyamazsın. Bir de laboratuvarda yanına sevmediğin bir sevmeden okuyan bir arkadaşın gelir. O dahi okutmayabilir yani. Bu yüzden hani Ekstra bir motivasyonun olmalı okurken. Lab derslerini sevmen lazım, tıp derslerini az buçuk sevmen lazım, bölümü sevmen lazım. Sevmeden çok zor.
Evet, yani bir de bence sağlık bölümü gerçekten zor bir bölüm.
Çok. Evet.
Ve hani bence de sevmeden asla yapılacak bir bölüm olduğunu düşünmüyorum. Bir de şöyle klasik bir algı var diş hekimliği okuma konusunda, masraflı mı? Bunu ben de çok duydum. O yüzden bunu da sormak istiyorum. Diş hekimliği okumak masraflı mı?
Yani ben de kandırmayı çok isterdim arkadaşlarım ama maalesef <laughs> çok masraflı bir bölüm. Çünkü şöyle gelen bütün malzemeler dolar kuru, euro kuru üzerinden geldiği için bir o masraf ekleniyor. Sonra yani masraflı yani her şey bir üst üste ekleniyor. En sonunda öğrenciye patlıyor bütün olay. Masraflı bir bölüm kısacası.
<laughs> Anladım. Yani gerçekten zor o zaman bir noktada.
Evet.
Peki bölümünüzün yurt dışı olanakları nasıl? Ben mesela çok bilmiyorum sağlık sektöründe yurt dışı olanaklarını.
Sağlık sektörü tıpta akreditasyon denen bir olay var. Tıpta çoğu üniversitenin böyle bir şeyi var, imkanı var ve değerlendiren açısından denklik almak çok basit oluyor, çok kolay oluyor. Ama dişte öyle bir şey yok. Türkiye'de bile her üniversitenin kendi içinde okuttuğu şey farklı. Mesela kimisi temel bilimleri yani tıp derslerini ilk 2 senede veriyor. Kimisi klinik bilimleri 3 senede veriyor. Daha sonra tıp derslerini vermeye çalışıyor. Türkiye'de bile birçok üniversite arasında farklılık var. Hacettepe'den Ankara dişe geçerken bile zorlanırsın ki yurt dışı sınavları oluyor ekstra. Her şey masrafa biniyor yine. Bu yüzden yurt dışı olanakları çok zor.
Yani yine bu noktada da masraflı o zaman.
Evet, evet. Özellikle Avrupa'ya gitmek isteyenler için, diş hekimliği okuyup giderim diyenler için hani çok zor yani binde bir falan belki.
Anladım. Peki şöyle Hacettepe biliyorsun ki yani zaten köklü bir üniversite ve sağlık sektöründe de gerçekten adı duyulan bir üniversite. Sence Hacettepe'de diş okumanın sana gelecekte ne gibi avantajları olabilir?
Yani benim hocamın ağzından duyduğum bir cümle. Ege'den gelenler keşke Ege'de okusaydı. Hacettepe'nin ekstra bir şeyi yok. Çünkü büyük üniversite olarak sıralamalar yakın olduğunda, yani demek istediğim sıralamalar yakın olduğunda çok bir şey fark etmez. Ankara Üniversitesi'nden, Gazi'den, Bezmi Alem'den ya da Hacettepe'den. Bu çok fark etmez. Ama tabii tutup da Bingöl'den, bilmem neden tabii ki ileride CV verdiğinde çok fark edecek bir olay diye düşünüyorum ben.
Anladım. Yani aslında birbirine puan veya derece olarak yakın okullarda çok fark ettiğini düşünmüyorsun ama tabii ki belli başlı okullar arasında da fark ediyor.
Evet. Çünkü evet. Evet. Çünkü sıralaması yakın üniversiteler birbirleriyle kapışıyor. Sıralamaları bir o üste geçiyor, bir alta geçiyor falan derken zaten birbirlerine yakın üniversiteler, eğitim olarak da yakın üniversiteler. Bu yüzden birbirine yakın üniversiteler çok fark ettirmeyecektir.
Bir de zaten bir de sanırım zaten sıralamalar her sene değişiyor.
Ama tabii ki tercih çok önemli.
Hani mesela geçen senenin sıralamasıyla bu senenin sıralaması farklı olabiliyor.
Evet. Evet, ben girdiğimde 13.000 sıralamayla alıyordum. Şu an tam net değilim ama 17.000, 18.000 civarında falan bir sıralaması var.
Hmm. Evet doğrudur. Çünkü ben de öyle hatırlıyorum.
Evet.
Yani 17 bin civarıydı şu an sanırım, evet, yanlış hatırlamıyorsam.
<laughs> Evet. Bir de 100 küsür fakülte var artık. 102 olması lazım sanırım. Bu da etkiliyor sıralamaları. Rağbeti düşürüyor.
Evet tabii haklısın. Yani öğrencilerin tercihi gibi farklı etkenler hepsi etkiliyor yani sıralamaları.
Evet. Evet.
Peki şöyle senin bölüme gelmeden aklında canlandırdığın böyle diş hekimliğiyle bölümde karşılaştığın arasında farklı olan durumlar var mı? Beklemediğin veya seni zorlayan durumlar.
Yani tercih dönemine kadar aslında diş hekimliği hakkında düşüncem hani okurum. Aynı tıp gibi düşünüyordum tabii ki de tercih dönemine kadar. Çünkü hiç araştırmamıştım ama tercih döneminde çok sıkı bir araştırma yaptım. İşte herkese yazdım yani herkese mesaj attım. Uzmanlık olmadan olmuyormuş, onu fark ettim. O beni çok yaraladı. Daha sonra devlette iş olanağı olarak da bir tıp değil tabii ki. Ama hani Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı şeye göre, verilere göre %37'ymiş sanırım. Öyle bir istatistiğe denk gelmiştim. O da beni çok yaraladı. Ben daha yüksek bekliyordum çünkü. Beklemediğim olarak bunlar. Ama tabii bunlar mesleksel olduğu için hani Hacettepe'yi hani seçtiğin anda üniversiteyle alakalı hani aşağı yukarı beklediğinin aynısı gelecektir diye düşünüyorum herkesin.
Yani illa hepimiz zaten beklemediğimiz şeyler yaşıyoruz. Mesela ben de kendi tercih dönemimde çok fazla araştırmıştım. Hani sürekli hocalarıma soruyorum, başka birine soruyorum. Ama illa beklemediğimiz şeylerin çıkması da doğal tabii.
Evet.
Yani ama evet anladığım kadarıyla senin çok da böyle aşırı beklemediğin bir şey yok gibi herhalde.
Ha, çıkar ya.
Yani olanlar da normal.
Üniversite hakkında tabii ki.
Evet.
Evet, üniversite hakkında çünkü ben çok fazla araştırdım. Tercih döneminde gittim, kalktım Hacettepe'ye gittim, etrafını gezdim, baktım. Zaten Ankara'da yaşıyorum. Az çok hakim o civarlara. O yüzden beni çok etkileyen bir olay olmadı.
Peki o zaman şunu sorsam bize biraz Sıhhiye kampüsünden de bahseder misin?
Tabii Sıhhiye Kampüsü Beytepe'ye çok uzak. Birinci olarak bunu söyleyeyim. Ve öğrenci yaşamından biraz uzak kalacak yani gelen arkadaşlar. Daha çok hastane ortamına geleceklerini aklında bulundurmaları lazım. Sosyal imkan olarak bu yüzden biraz beklentiyi düşürmeleri gerekebilir. Eğitim açısından beklediklerini alırlar. Hocalarımız kaliteli. Hani ben bunu şey yapacak, sınayacak bir yetkinlikte değilim. Fakat hani benim eğitim için ben hocaları yeterli buluyorum. Hocalarımız deneyimli. Eğitim açısından çok beklentiyi aşağı tutmalarına gerek yok. Fakat sosyal beklenti, işte çıkıp Beytepe'ye giderim, ne olacak sanki falan gibi ya da işte çıkarım sporumu yaparım, çıkarım Beytepe'de yüzme havuzuna giderim, çıkarım işte çimenlere otururum, gitar çalarım. Çok zor yani. <laughs> Sosyal beklentiyi bayağı düşürmeleri iyi olabilir tercih edecek arkadaşlar açısından. Tabii bu kampüs yaşamı olarak bunu söylüyorum. Çok merkezi bir yerde Sıhhiye kampüsü. Hamamönü'ne çok yakın. Kafeye oturum falan vesaire şeyler için gayet olanaklı, imkanlı. Kütüphanesi olarak biraz küçük bir kütüphanesi var. Beytepe kadar geniş değil fakat zaten yeterli diye düşünüyorum ben de bu açıdan kütüphaneyi de.
Yani aslında o zaman beklentiye göre değişir. Hani öğrencilerin beklentilerine göre belki çok iyi hani bir öğrenci hayatı geçirirler.
Evet, evet,
Belki daha beklentilerinin altında. Mesela ben Beytepe'ye bu kadar uzak olduğunu bilmiyordum. Ben Ankara'ya çok hakim <laughs> değilim. Ben de öğrenmiş oldum şu an.
evet. Ve yani beklentiye göre dediğin gibi değişir kesinlikle.
Evet.
Benim çok bir beklentim yoktu çünkü az çok biliyordum etrafını, gittim gezdim dedim zaten. Az çok ne çıkacağını biliyordum.
Hı hı.
Hastanenin içine girdiğimde zaten gördüm. Orada da az çok ne <laughs> çıkacağını biliyordum. O yüzden beklentiyi çok yükseltmedim sosyal yaşam açısından, sosyallik açısından. Benim kârım oldu tabii. Çok hayal kırıklığına uğramadım.
Evet, yani senin beklediğin gibi olmuş aslında.
Evet.
Evet. Bir de şunu merak ediyorum. Şimdi sağlık sektörü gerçekten zor. Diş hekimliği de bence zor bir bölüm. Ve çok da çalışma gerektiriyor bence, özellikle sınav haftaları olsun. Sen bu çalışmayla kendi sosyal hayatını nasıl dengeliyordun veya dengeleyebiliyor muydun? Kendine zaman ayırabiliyor muydun? Çevrene, arkadaşlarına?
Yani ilk 2 sene çok fazla şey yapmadan, hani amacınız tabii sınıf geçmekse İlk 2 sene, 3 sene haricinde kendinizi çok fazla kasmadan, çok fazla sıkıntıya sokmadan kendinizi, sosyal yaşamınızı perçinlemeden çok rahat sınıf geçersiniz. Ama amacınız derece yapmaksa, işte ortalama biraz yüksek tutayım gibi şeylerse bir kere yine ilk sınıfta çok zorlanmazsınız. İkinci sınıfta da kısmen zorlanırsınız ama üçten itibaren artık hani sosyal yaşamınızı kısmanız gerekebilir. Özellikle dişli uzmanlık sınavı var.
Evet.
Tıpta olduğu gibi aynen. O zamanlar kesinlikle sosyal yaşamınızı kısmanız lazım. Ben henüz üçüncü sınıfım. İlk 2 seneyi gördüm. Birinde uzaktan gördüğüm için. İlk sene sosyal yaşamım çok etkilendi mi? Etkilenmedi açıkçası. Yine istediklerimi yapıyordum. Gidiyordum kafeye oturuyordum. Gidiyordum işte istediğim zaman kitap okuyordum. Çünkü çok zor dersler yok ilk sene. Birkaç ders var yani zorlanabilecekleri. Bu da sosyal yaşantıyı çok etkilemez. Genelde de zaten üniversite hani derece yapmayıp sınıf geçmek isteyen <laughs> insanlar için son gece oturur çalışırım yeri olduğu için hani öyle bir şey olursa eğer <laughs> son gece çalışıp yani büyük ihtimal geçerler herhalde. Ama her ders için bunu söyleyemem.
Ama üçüncü, dördüncü sınıfta gerçekten bir emek harcaman gerekiyor o zaman.
Özellikle 4 ve 5. sınıfta hem staj hem teorik hem pratik dersler bir arada. Ayrıyeten bunun yanına diş dershane, DUS dershanesine özür diliyorum. DUS dershanesine gitmeniz gerekiyor. Hani zoraki bir durum gibi oldu uzmanlık sınavı için. Bu yüzden hem dershaneyi hem pratik dersleri hem teorik dersleri bir arada götürmeniz gerekiyor. Bu da çok zorlayıcı bir durum. Hani sosyal yaşantıya çok kısıtlı bir zaman kalıyor. Onu da plan program çerçevesinde yürütmek kişinin kendi için, kendi yararı için iyi olabilir cidden. Çünkü plan program olmazsa kısıtlı bir zaman zaten. Sosyal geçirebileceğin zaman kısıtlı. Ders mi çalışayım, işte kitap mı okuyayım, spor mu yapayım, işte enstrüman mı öğreneyim, dil mi öğreneyim derken <laughs> buna karar vermekle geçiyor. Sonra bir bakıyorsun sosyal zaman kalmamış.
Yani zaten bu sağlık sektörlerinde bu dengeyi kurmak bence gerçekten zor.
Öyle bir.
Çünkü dediğin gibi hem uzmanlık sınavları olsun hem yoğun hani stajlar yoğun, aynı zamanda pratik dersler, teorik dersler. Hani ben de kendim de merak ediyordum açıkçası bu dengenin nasıl kurulması gerektiğini ki zormuş da özellikle son seneler.
Yani umarım <laughs> kurulur diye düşünüyorum. Tercih edecekler de bunu kurabilirler bence. Ama gerçekten bir emek, bir gayret gerektiriyor o zaman çok fazla.
Hem de çok fazla gerekiyor. Hem maddi açıdan bir yük biniyor. Hem manevi açıdan dersler biniyor. İnsan artık hani bir çıkış yolu aramak zorunda kalıyor kendine. Yani bu da ne? Sosyal yaşam. Ama bunu programlamazsan zorlanacaksındır elbet. Hani ben daha o raddelere gelmedim. Dördüncü sınıfı, beşinci sınıfı görmedim ama hani az çok kestirebiliyorum nasıl olacağını. Çünkü diş hekimliği hani cidden böyle alt üst ilişkisinin çok olmadığı, hani herkesin birbirine yardım ettiği bir bölüm. O konuda işler rahat olabilir. Yoldan çevirsen bir dördüncü sınıf, beşinci sınıf işte aklında takılan her soruyu sorsan illa yardımcı olurlar. Öyle çok egoları olan bir insan tanımadım ben. Ben de çok şey yaptım. Birinci sınıfta Instagram'a Hacettepe diş hekimliği yazdım. Profiline ekleyen insanlara yazdım aklıma takılan her soru ve hepsinden dönüş aldım yani. Bu yüzden hani öyle çok çekinceye girmeye gerek yok. Olan bir bölüm değil. O yüzden hani üst sınıflarına sorup her şeyi halledebilirsin aslında. Hani ileriye dönük kafanda az çok bir şeyler belirebilir.
O zaman diş hekimliğinde alt sınıf üst sınıf ilişkisi de gerçekten güzel diyebiliriz ki bence bilmiyorum olması gereken de bu ki yardımlaşma da ön planda.
Evet.
Bilmiyorum bence gayet güzel yani olması gereken de bu diye düşünüyorum.
Çünkü
Ve şöyle bence her alanda plan program olması da gerekiyor. Çünkü eğer plan programını yapamazsan bence derslerin de aksar. Yani sadece ders odaklı düşünsen bir yerde çok bunalırsın ve ben derslerine de kötü yansır diye düşünüyorum.
evet.
Yani o dengeyi kurabilmek önemli yine.
Kesinlikle öyle. Denge çok önemli. Ama işte biraz ilerledikçe dengeyi kurmak zorlaşıyor. Çünkü bir tarafa ayıracağım vakit azarken diğer tarafa ayıracağım vakit artıyor ve hani ne zaman ayırayım gibi bir sıkıntı ortaya çıkıyor.
Doğru.
Cidden dengeyi sağlamak zor. Alt üst ilişkisi olarak da cidden hani çok iyi. Çünkü diş hekimliği bunu biraz gerektiren bir bölüm. Maddi açıdan zor. Tekrar söyleyeyim, maddi açıdan zor. Manevi açıdan gittikçe zorlaşıyor. Bu yüzden hani alt üst ilişkisi hani olarak çok iyi. Çünkü biri egolu üst sınıf olsa, egosunu tatmin etmeye çalışan insanlar olsa alt sınıf çok zorlanabilir cidden. Ama diş hekimliği öyle bir bölüm değil. Şu malzemen eksik, gidiyorsun, istiyorsun, elinde varsa olan veriyor yani.
Peki şöyle son olarak ben bir şey daha sormak istiyorum. Şu an tercih döneminde olan arkadaşlara verebileceğin tavsiyeler var mı?
Hı hı. Tabii tercih dönemindeyiz diye kendilerini çok sıkmalarına gerek yok. Sonuçta üniversiteye başlayacaklar. Biraz rahat olmaları kendi açılarından iyi olur. Ekstra işte acaba hangi bölüm yazsam gibi bir hangi yani aklında bölüm belirleyememiş, şehir belirleyememiş insanlar varsa, arkadaşlarımız varsa yani her insana yazabilirler. Bunda çekinecek bir şey yok. Kafasındaki her sorunu bir kişiye bağlı kalmadan birçok insana bağlı kalarak sorup hepsini bir araya getirip yürütebilirler. Çünkü üniversiteye geçiyorsun. Biraz bu yetkinliği kazanman lazım. Biraz sorgulama yeteneğini kazanman lazım. Bu yüzden hani tek kişiye bağlı kalırsan o kendine göre. Mesela ben şu an kendime göre diş hekimliğini yanıtladım. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama illa hani sevmeyen vardır, sıralamasına göre giren vardır. Benden çok sevip giren vardır. Bu yüzden hani birçok kişiye sormaları iyi olabilir. Ben tercih döneminde 3-4 profesörle falan konuştum. Uzmanlık okuyan insanlarla konuştum. Doçentle konuştum. Bunda çekinecek bir şey yok. Sonuçta bu senin geleceğin olacak. Yani çok bir yola girdikten sonra insanların kararı çok zor değişir. Geri dönüş çok zor olur. Çok az insan bunu yapabilir. Mesela bir şey yaptım. Tercih dönemi bitti. Birinci sınıfa başladık. Bir profesörle denk geldim. Konuştum. Keşke yazmasaydın dedi. İşte şöyle yapsaydın, böyle yapsaydın, işte şu şu bölümü yazsaydın. Bölüm adı vermeyeyim şimdi. <laughs> Kafa karıştırmayayım. Şu bölümü yazsaydın, işte yok dünya vatandaşı olsaydın falan filan gibisinden çok telkini oldu bana. Ama işte ben de geri dönüş yapacak, işte kafam şey yapsa da geri dönüş yapacak bir insan değilim. Çok zor çünkü bunu yapması. Çünkü tek sana bağlı değil, aileni ikna etmen lazım. Şehir dışında okusan da ki ben şehir içinde okuyorum. Şehir dışında okusan da aileni ikna etmen lazım bunun için. Çünkü bu yola gelene kadar onlar sana çok destek verdiği için paylaşman lazım diye düşünüyorum onlarla ve çok zor yani geri dönüş çok zor. Bu senin geleceğin olacak artık, mesleğin olacak. Sevmeden yapamazsın. Sevmedikleri bölümü yazmasınlar. Herkese yazsınlar. Bunda utanacak bir şey yok. <laughs>
Evet, yani ben de kendi tercih dönemimi hatırlıyorum. Ve ben de çok fazla hani hocalarıma yazıyordum, tanıdıklarıma, arkadaşlarıma dahi hani sürekli birileriyle böyle irtibat halindeydim. Ki bence bana çok şey kattı. Bazen belki kafa karıştırıyor olabilir ama gerçekten öğrendim. Araştırdıkça daha çok şey öğrendim ve yine ama en sonunda kendi sevdiğim bölümü yazdım ben de. Burada sana katılıyorum yani sevmeden bence hiçbir meslek yapılmaz, yani yapılmamalı da.
Ve dediğim gibi bence de hani herkese yazabilirler. Yazmaktan çekinmesinler.
Yani benim Hacettepe'den mesela beklentim,
Soruları olursa biz de buradayız. Bize de aynı şekilde.
aynen öyle. Benim Hacettepe'den beklentim mesela çok yüksekti. Ama Hacettepe'den insanlarla konuştum. Ankara Üniversitesi'nden konuştum. Her bölümden konuştum. Şehir dışında konuştum. Farklı bölümden insanlarla konuştum. Hacettepe'den beklentimi biraz aşağı çektim ve öyle girdim Hacettepe'ye. Çünkü diş hekimliği istiyordum bölüm olarak. Sevmediğim bir meslek yapmak istemiyordum. Ve öyle girdim Hacettepe'ye ve hani hiçbir hayal kırıklığına uğramadım. Düşündüğümde ilk baştaki beklentilerim olsa yani çok hayal kırıklığına uğrayabilirdim Hacettepe açısından.
Yani yine birileriyle konuşup tercih yapmanın yararını gördün o zaman burada da.
Evet. Tek kişiye bağlı kalmadan.
Hı hı. Evet, katılıyorum burada, evet.
Çünkü bir konuştuğum insan hani öyle bir övüyor ki hani Hacettepe ilah sanarsın. Biri öyle şey yapıyor ki sövüyor ki Hacettepe'yi çok kötü sanarsın. Ama hani hiç bekledikleri gibi bir şey çıkmayacak. Ne çok yüksekte ne çok alçakta.
Tabii ki yani
Hacettepe zaten kendini belli etmiş bir üniversite yani. Hani o kadar kötü bir şey değil. Sadece diş hekimliğinin şu an Türkiye'de biraz sıkıntıları var. İnşallah çözülür onlar da tabii. Ama hani sevdiği meslekse, diş hekimliği ise sevdiği meslek kesinlikle geri dönmemesi lazım bu yolda.
kesinlikle. Bir de dediğin gibi zaten kişiden kişiye çok değişiyor. Yani birisi gerçekten çok överken birisi çok hoşlanmayabilir veya başka bir şey bulabilir. O yüzden kişiden kişiye göre de çok değişiyor bence de.
Evet. Kesinlikle öyle.
Hmm. Bu arada çok teşekkür ederiz yanıtların için. Bence çok da güzel bir yayın oldu ve çok da yararlı olduğunu düşünüyorum.
Rica ederim.
Umarım tercih dönemindeki arkadaşlara da faydamız dokunmuştur.
Yani inşallah herkese işte desteğimiz dokunmuştur. Buradan hepinize çok teşekkür ederim ben de.
<laughs> Biz de çok teşekkür ederiz.
Tercih arkadaşlara da başarılar dilerim.
Ben de aynı şekilde.
Kendilerine çok sürmeleri gerekmez. Sonuçta bu dönem için kimi 3 dönem mezuna kaldı, kimi 2 dönem mezuna kaldı, kimi kendini çok sıktı, çok strese girdi. Ama hani her şey bunun içindi zaten ve yolun sonunda bu var yani yolun ucunda bu var. Bu yüzden kendilerini çok strese sokmamaları lazım. Son düzlük bu zaten. Sonrası üniversite. Şimdiden herkesin hakkında hayırlısı olsun. <laughs>
Herkese ben de başarılar diliyorum buradan. Umarım her şey gönüllerine göre olur. Hepinize iyi akşamlar.
İnşallah. İyi akşamlar.